Sıradaki firmamız hangi sektörden, gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar saklayarak bizlere doğal güzelliklerini sergileyen bir ilimizden Şanlıurfa Siverek'ten sesleniyoruz. Şanlıurfa Siverek'te sektörlerimizi bir bir mercek altına alırken bölgede çalışmalarıyla kısa bir süre önce inşaat sektörüne girerek tanınmayı başaran, çalışmalarıyla, personelleriyle, güler yüzüyle sektöründe markalaşan bir firmaya sizler için konuk oluyoruz. Gülel İnşaat'tayız. Yanımızda firmamızın kurucusu ve firma sahibimiz Sayın Erhan Gülel bulunmakta. Erhan Bey, bakalım sundukları hizmetler ve çalışmalarıyla alakalı bizlere neler aktaracaklar. Erhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Her şeyden önce Şanlıurfa Siverek'te inşaat sektöründe bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için şahsınıza ve kurumunuza çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Erhan Bey, çalışmalarımıza baktığımız zaman Gülel İnşaatı sektöründeki çalışmalarıyla beraber kısa bir süre içerisinde marka olduğunu bilmekteyiz. Gerek çalışan personellerimiz gerek güler yüzümüzle sektörümüzün öncü firmalarından biri olmayı başarmış bir işletme ve işletmecisiniz. Öncelikle tebrik ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradaki hizmetlerimizden, ürünlerimizden ve yapmış olduğumuz işten detaylıca ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize bahsedeceğiz ama her şeyden önce ben biraz şahsınızı Erhan Gülel'i sizlere tanıyabilir miyim?
Ben Erhan Gülel olarak yirmi altı yaşındayım. Siverek doğumluyum. Asıl memleğim, mesleğim çiftçilikti. İnşaat sektörüne iki bin dokuz yılında babamın vasiyetiyle girdim. İhale olmak üzere okul yapım bitirmek projelerle beraber iki bin dokuzda atıldım inşaat sektörüne.
Projeleriyle beraber. Hı hı.
Yeni evlendim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
İki aylık bir evliliğim var. Ondan sonra Siverek'e yeni yerleştim. İş imkanını böyle bir iş sektörünü kendi memleketimde yapmayı düşündüm. Öncelikle böyle bir işe başvurduk.
Çok, tekrardan çok hayırlı olsun diyelim size.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
İyi de yaptınız çünkü bölgede en azından sizin gibi bir markayı görmek, sizleri görmek bizleri çok memnun etti.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Erhan Bey, ben biraz buradaki çalışmalarımızdan söz edeceğim ama onun öncesinde şimdi bu yatırımı, inşaat sektörüne girdiğiniz bu çalışmaları farklı bir ilde ve ilçede de yapabilirdiniz. Neden Urfa, neden Siverek ve neden inşaat sektörü?
Çünkü kendi memleketim, kendi şehrim, kendi ilçem, doğup büyüdüğümüz yer, eş dostumuzun olduğu bölgeler.
Yani her şeyden önce aslında bölgede tanınıyoruz.
Bölgede tanındığımız için kendi eş dostumuza bir yardımımız
Harika. Yani her şeyden önce biz Siverek'e hizmet etmek için, kendi ekmeğini yediğimiz memleketimize, şehrimize hizmet etmek amaçlı çalışmalarımızı Siverek'i tercih ettik.
bulunuyor. Aynen, aynen.
Peki Gülel İnşaat ne zaman kuruldu? Ne kadar süredir faaliyet gösteriyor?
Gülel İnşaat yaklaşık iki aydır faaliyet gösteriyor.
Harika. Daha çok yeni bir firmayız.
Daha çok ya, evet.
Henüz yolun çok başındayız ama kısa bir süre içerisinde de tanınmayı başardınız.
Evet. İnşallah.
Neler yapıyoruz burada Erhan Bey?
Biz burada diğer yetkili baylara burada boya hizmeti vermekteyiz.
Hı hı.
Karton piyer hizmeti vermekteyiz. Parke taşı, asma taban olsun. Bu hizmetleri vermekteyiz.
Harika. Yani burada inşaat sektörünü destekleyebilecek parkesinden boyasına kadar birçok ürünü sunuyoruz halkımıza bu şekilde.
Evet.
Peki Erhan Bey, sektörümüze baktığımız zaman kısa bir süre içerisinde tanınmanıza rağmen bu sektör içerisinde yalnız değilsiniz. Sizinle beraber faaliyet gösteren irili ve ufaklı farklı firmalar bulunmakta. Bizi sektörümüzdeki diğer inşaat firmalarından ayıran en büyük özellikler nelerdir?
Öncelikle güven, memnuniyet, güler yüzlü olduğumuz için, müşterinin memnuniyetini kazandığımız için müşterilerimiz bizi tercih ediyor.
Harika. Yani her şeyden önce biz burada güler yüzümüzle samimi, dürüst hizmetler veriyoruz ve müşterilerimizin tercih noktası olmayı başarıyoruz.
Aynen.
Peki Erhan Bey, çalışmalarımıza baktığımız zaman sektör içerisine yeni giren bir isimsiniz. Sektöre girerken neler hedeflediniz? İleriye yönelik planlarınız ve projeleriniz neler?
E, hedefimiz bayağı bir yüksek. E, Siverek'te, Şanlıurfa'da e, Gülel İnşaatı bayilikler vererek daha e, yüksek bir makamlara gelmek. Biz bunu büyüğü hedeflediğimiz için, yani küçükten büyüğe inşallah e, yükselmek için çabalıyoruz.
Harika. Yani hedefler büyük diyoruz. Biz yeni bir markayız, yeni bir firmayız ama hep ilerisi, hep ilerisi, hep ilerisini düşünüyoruz.
Aynen.
Gerçekten bizler de gönlünüzce olmasını temenni ediyoruz. Geldik ve gördük çünkü sizleri burada görmek bizleri çok memnun etti.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Ülkemize, Urfa'ya, Siverek'e kattığınız değerlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz her şeyden önce.
Ben çok teşekkür ederim.
Buradan ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize bir Siverekli, bir Urfalı olarak, bir Türk vatandaşı olarak neler aktarmak istersiniz?
Bizi tercih eden ve bizi destekleyen tüm müşterilerimize ve halkımıza teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz Erhan Bey, bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için. Öncelikle çıkmış olduğunuz bu yolda mesleki hayatınızda ve ticari hayatınızda şahsınıza ve kurumunuza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şanlıurfa Siverek'te inşaat sektöründe çalışmalarıyla markalaşarak bölgede çalışmalarında lider konuma gelen bir firmadan, Gülel İnşaat'tan, Erhan Gülel'den, sektörünün lider firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.